Herkese merhaba. An itibariyle kanalda yirmi beşinci videoyu paylaştım. Evet, kutlamaları kabul edebilirim. Kanal görece kısa bir süre içerisinde iki yüz kırk beş aboneye ulaştı. Bazı yorumlara istinaden yirmi altıncı videoda kısaca da olsa kendimden bahsetmeye karar verdim. İsmim İlkay. bin dokuz yüz doksan senesinde dünyaya geldim. İlkokul ve liseden sonra İstanbul Teknik Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümüne girdim. iki bin on üç senesinde buradan mezun oldum. Daha sonra özellikle kalite alanında mühendislik faaliyetlerinde bulundum. Hem yurt içinde hem de Amerika Birleşik Devletleri'nde ve Avrupa'da oldukça önemli projelerde çalıştım ve hala da çalışıyorum. Profesyonel hayatım boyunca da okumaya ve öğrenmeye mümkün mertebe devam etmeye çalıştım. iki bin yirmi bir senesinde ilk romanımı yayımladım. Karşılaşma isimli romanım bilim kurgu tarzında yazılmış bir romandır. İlgi duyanlar için bu videonun açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Bunun yanında yazmış olduğum pek çok hikaye var ve bunları da derleyip yakın zamanda yayınlamayı düşünüyorum. Yazım konusunda iki bin üç senesinden beridir ciddi bir çabam var. O dönemler internetin gelişmesiyle birlikte ilk defa sözlüklerle tanışmıştım. Uzun yıllar Ekşi Sözlük'te ve pek çok farklı edebiyat platformunda yazdım. Çocukluğumdan beri okuma konusunda bir takıntım vardı. Şu anda otuz beş yaşındayım ve yaklaşık bin beş yüz civarında kitap okudum. Bunların büyük bir bölümünün incelemelerini yazdım. Aslında bu kanalı oluşturma sebeplerimden biri de buydu. Normal şartlar altında bu incelemeleri bir veya birkaç kitap haline getirip yayınlamayı düşünüyordum. Buna karşın daha fazla insana ulaşıp faydalı olması için bir YouTube kanalı kurmam konusunda yakın çevrem tarafından teşvik edildim. Basılı bir kitapta yer almasındansa çağımızın en etkili yayın platformu olan YouTube üzerinden bu kitapta yer alacak eserleri farklı görüşlerle birlikte anlatmanın daha faydalı olacağına ben de ikna oldum. Oldukça kısıtlı bir yayıncılık bilgisiyle videolar oluşturmaya başladım. Son derece amatör bir setup ile yaptığım ilk videoların oldukça amatör olduğunun farkındayım. Videoların çoğunluğu da hala büyük oranda amatör, bunun da farkındayım. Buna karşılık videoların metinlerinin altında çok ciddi bir emek olduğunu bilmenizi isterim. Teknik olarak çok fazla hata var ve siz söylemeseniz bile ben bunların farkındayım. Fakat bu hataları zaman içerisinde gidereceğimi düşünüyorum. Bunun yanında sizden istirhamım zor da olsa videoların bilgi içeriklerine yoğunlaşmanız, zira asıl emek orada.
Ne videolar için oluşturduğum görsellerde ne de sesimde. Amacım maddi kaygılardan ya da izlenme kaygılarından çok daha öte bir amaç. Asıl amacım normal şartlar altında basılı bir kitapla ulaşamayacağım kadar insana ulaşmak. Bu kısa sürede de bunu başardığımı düşünüyorum açıkçası. Kısa süre içerisinde paylaştığım videolara pek çok olumlu ve olumsuz etkileşim geldi. Bu etkileşimleri olumsuz da olsa asla silmediğimi ve mümkün olduğunca yanıt verdiğimi bilmenizi isterim. Bundan sonra da olumlu veya olumsuz gelecek olan tüm yorumlara elimden geldiğince yanıt vermeye çalışacağım. Sizlere daha kaliteli içerikler sunabilmem için bütün yorumların benim için çok değerli olduğunu bilmenizi isterim. İlk yirmi beş videoda her ne kadar pek öyle görünmese de kanalın aslında net bir formatı olmayacak. Zaman içerisinde ben kendimi geliştirdikçe daha farklı içerikler de sunmaya çalışacağım. Yeri geldiğinde açık kürsü şeklinde canlı yayınlarımız da olacak. Elbette profesyonel olarak yürüttüğüm bir kariyerim de var. Zamanım el verdiği ölçüde etkileşimi ve bilgi paylaşımını artırmak için farklı konseptte yayınlarımız olacaktır. Bir mühendis olarak mühendislik konusunda da çeşitli faydalı içerikler paylaşmayı düşünüyorum. Özellikle kanal bir kitap özeti kanalı olarak devam etmeyecek. Zaman içerisinde farklı bilgi içeriği olan faydalı paylaşımlar da kanalda yer alacak. Öte yandan bu kanalda inanca ve her insana eşit mesafede olduğumu bilmenizi isterim. Bu kanaldaki felsefi, edebi ve bilimsel içerikleri mümkün mertebe vulgarize ederek anlatmaya çalışıyorum. Bunun yanında mümkün olduğunca tarafsız olmaya çalışıyorum. Fakat günün sonunda tamamen tarafsız olmak benim çok umurumda olan bir şey değil. Sonuçta her insan hayatta bir taraftır ve bunu gizlemek zorunda da değildir. Ben elimden geldiğince tartışma yaratmadan yazarların, filozofların ve bilim insanlarının görüşlerini aktarmaya çalışıyorum. Bunu mümkün mertebe tarafsız bir şekilde ve tamamen kendi kelimelerimle yapmaya çalışıyorum. Bu kanalda yer alan içeriklerin tamamı, yani açık lisanslı fon müzikleri hariç, benim tarafımdan üretilen içeriklerdir. Anlattığım tüm içerikler benim tarafımdan kopyala yapıştır olmadan üretilen cümlelerden oluşmaktadır. Bundan sonra da bu şekilde olacaktır. İçerikler tartışma yaratmak için değil, bilgi vermek için üretilmiştir. Tekrar söylemek isterim ki tek maksadım bilginin paylaşılmasıdır. Benim okuduğum ve yorumladığım bir kitap üzerine benim düşüncelerim tartışılamaz değildir. Sizlerin de o konuda bir düşünceniz varsa belirtmeniz beni olumsuz etkileyecek bir şey değil, bilakis beni mutlu edecek bir harekettir.
Evet, gerçekten çok fazla kendimden bahsetmek istemiyorum. Benim için mühim olan öğrenmek ve bu amaçlı olan herkes için bu kanalın faydalı olabileceğini umuyorum. Uzun süredir sesini duyduğunuz bir kişinin gerçekten neler düşündüğünü ve ne amacı olduğunu öğrenmenizi istedim. Bir sonraki videoya kadar esen kalmanızı dilerim.